Herkese yeniden merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere miyuki boncuk kullanarak yapmış olduğum çiçekli yüzük nasıl yapılır papatyalı, bunu göstermek istiyorum. Eklem yüzüğü yaptım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Öyleyse videomuz başlasın. Misinama beş tane boncuğumu geçirdim arkadaşlar. Sonrasında iki ucunu birleştiriyorum. Bir tane sarı boncuğumdan alıyorum. Her iki misinamın arasından da boncuğumu geçiriyorum bu şekilde. Sarı boncuğumu aşağıya doğru çekerken arkadaşlar misinamın bir tanesini alıyorum. Aşağıdaki iki tane beyaz boncuğumdan aşağıdan yukarıya doğru çıkıyorum arasından. Sonrasında diğer misinamla da yine aynı şekilde iki boncuktan çıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar birleştiriyorum. Papatyamı tamamlamak üzere arkadaşlar. Bir tane daha beyaz boncuk ekleyeceğim.
Diğer misinamla da yine boncuğun arasından ters bir şekilde geçeceğim. İki ucunu da birleştirip aşağıya doğru alıyorum boncuğumu. Papatyamı bu şekilde oluşturmuş oldum. Sonra arkadaşlar misinamı boncukların arasından yürüteceğim. Bir tanesini şu şekilde. Geriye dönüp iki boncuğun arasından giriyorum. Diğer misinamla da yine aynı şekilde aşağıya gelene kadar boncuklarımın arasından yürütüyorum. İpimi aralardan yürüttüm. Bu şekilde biraz daha papatyam tok ve düzgün durdu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Misinamın bir tanesinden yine bir boncuk alıyorum. Diğerinden de aynı şekilde boncuğumu geçiriyorum. Boncuklarımı aşağıya doğru itiyorum arkadaşlar. Devamında şurayı aynı hizaya getireyim. Bu iki misinayı birleştirdikten sonra arkadaşlar artık yüzük parmağınızın boyutuna göre bu boncukları tek tek ekliyorsunuz. Bu şekilde boncuklarımı eklemeye devam ediyorum. Eğer iğneyle daha kolay çalışacaksanız arkadaşlar iğneyle de boncukları ekleyebilirsiniz. Ben şimdi bu şekilde boncukları dizmeye devam ediyorum.
Yeteri kadar boncuk ekledikten sonra arkadaşlar yine tellerimi, yani misinamı ayırıyorum. İkisine de birer tane boncuk ekliyorum. Sonrasında arkadaşlar papatyamın diğer kısmına gelen karşımdaki ilk beyaz boncuğa misinamın bir tanesiyle arasından geçiyorum. Diğer boncuğumla da arkadaşlar tersten giriyorum yine aynı beyaz boncuğa sabitleyebilmek adına. Şöyle arasından geçiriyorum. Şimdi artık misinamla arkadaşlar boncukların arasından yürüteceğim. Biraz daha sağlamlaştırmak adına sonra da keseceğim.
Misinamı iğnemin üzerinden iki defa geçirdim ve çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir düğüm oluşturuyorum aralarda. Bu düğüm zaten görünmüyor. Papatyalı yüzüğümüzün yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.